Biz şimdi harika bir oyun oynayacağız Yusuf'la. Bakın burada biz ne kurduk? Çok güzel rengarenk bardaklarımız var. Üst üste koyduk.
Bir de top silahlarımla onları vurmaya çalışıyoruz ama onlar da engel bize.
Evet, mumlar bize engel ve o silahla...
Anne de, anne dans ediyorum.
<laughs> Niye dans ediyorsun? Kendini böyle motive ediyorsun. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Şurada bir tane kova var ya. Kovanın içine kaç tane bardak girer? Kaç tane atarsın?
Yerine.
yirmi mi? <gasps> Çok fazla.
Hepsine.
Hepsini atar mısın? Hadi bakalım o zaman yap bakalım. At bakalım kaç tanesi gidecek. Ay çok heyecanlı. Ah hiç olmadı Yusuf. Bir daha. Ah bu da olmadı. <laughs> İsabet etmedi bir türlü. Tekrar. Çok az girdi kovanın içine. Biraz daha. Oo, hepsi devrildi neredeyse. Bakalım kaç atışta yirmi tane atabilecek. Ay bakayım bir dakika, atma bir, atma bir. Aa, <laughs> atma bir bakayım kaç tanesi girmiş. Aa, sadece iki tane.
İki tane.
Azıcık daha yaklaştıralım şuraya. Bakalım şimdi girecek mi? At bakalım. At, göreceğim. Hop.
Bazen de olmuyor.
Tamam, yap bakalım. Ah olmadı. Bir daha. Ah bu da olmadı. Daha aşağıdan atman lazım. Kovanın içinde iki tane bardak var sadece. Ah bir tane daha girdi.
Üç, üç tane var.
Üç oldu. Üç oldu hadi. Yakından at biraz da. Biraz da öyle deneyelim. Ay olacaktı neredeyse, bir daha. Aa, girmedi içine Yusuf. O kadar uğraştık. <gasps> Müthiş bir atıştı bu. <laughs> Kendin elinle mi dolduruyorsun? Burada hile var, hile. Kendin elinle dolduramazsın çocuğum.
Bak burada kalmış, burada.
Onları da yap. Dur dikkatli. Şu bardakları çekelim şuradan. Bak bunlar belki girer. Dur bir tane daha koyacağım.
Anne bir tane mermim kaldı.
Ay ama olmadı, koyamadım. Ay daha çok bozulacak neredeyse.
Bir tane mer, bir tane mermim kaldı.
Bir tane mi? Ah olmadı. Tekrar dolduralım tabancayı. Sen onu doldur. Ben de burayı birazcık daha çoğaltayım. Aa! <laughs> Girdi içine yanlışlıkla. Dur ben burayı yapacağım. E şimdi tekrar mı yapacağız Yusuf? Sen hala mermilerini mi topluyorsun?
Evet.
Hala mermi topluyor. Bakın buraya dizdik.
Anne, başka mermileri de cebime koyalım.
Bakalım kaç tane girecek.
Biterse bir daha koyarız onları.
Tamam koy cebine anneciğim, olur. İstediğin gibi yapabilirsin. Kaç tane bardak girdi buraya? Sayacağız birazdan. Bakalım yirmi tane olacak mı?
Anne, on seksen gelen kazanıyor.
on seksen.
Evet.
<laughs> Nereye koyuyorsun sen? Orası cebin mi senin?
Evet.
Aa, bakar mısınız nereye koyuyor? Canavar yutuyor. <laughs> Çok güzel. Hadi bakalım şimdi biraz daha yakından yapalım, tamam mı bu sefer? Biraz daha yakından. O kadar değil, o kadar yakından olmaz. Kaç tane girdi Yusuf içine? Aa, onlar yan tarafa. Tamam, şimdi ne yapıyoruz? Sayıyoruz, tamam mı?
Ay,
Ya içine olmaz, içine olmaz. Şimdi şuraya döküyoruz. Sayıyoruz şimdi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane. Çok yaklaşmışsın anneciğim.
on seksene.
on seksene değil, yirmiye yaklaşmışsın. Ama neredeyse yirmi tane olmak üzereymiş. Çok az kalmış. Bence yine de başardın. Çok güzel oldu. Harika bir oyundu değil mi anneciğim? Evet, çok eğlendik çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.